Meditasyon denildiğinde akıllara Hint ve Budist kültürü ve buna bağlı olarak da çok tanrılı dinler gelmektedir. Halbuki meditasyon genel bir isimdir. Anlamı yoğunlaşma demektir. Her kültürde meditasyon vardır. Peki İslamiyet ile ne alakası var meditasyon dediğinizde? Meditasyonun bizdeki karşılığı Sufi meditasyonudur. Dikkat ederseniz bizim de yaptığımız tüm uygulamaların her birinin muhteviyatı tefekkür, murakebe, zikir, dua ve rabıtadan oluşmaktadır. Bu nedenle sizlerden gelen sorular meditasyon haram mıdır sorusuna, siz meditasyonu hangi kültüre ait uygulama olarak yaptığınıza bağlıdır. Eğer ki Hint kültüründen esinlenerek anlamsız mantralar eşliğinde yapıyorsanız, yaptığınız meditasyon caiz olmayacaktır. Sufi meditasyonundaki murakabe, iç alemini kontrol etmek, gözetlemek, dikkati belli bir noktaya toplamak, gönül alemini seyre dalmaktır. Sufi meditasyonda yapılan tefekkür ise düşünmektir. Tefekkür hakkında Ebu Derda radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Bir saat tefekkür 40 gece nafile ibadetten üstündür. İmam-ı Gazali'ye göre tefekkür ibadetin yarısıdır. İbn Hibban'a göre tefekkür gibi kıymetli ibadet yoktur. İmam-ı Şafii de tefekkürün aynı zamanda zekayı açtığından bahsetmiştir. Dolayısıyla tefekkür, kalp gözüyle bakmak, düşünmek demektir. Sufi meditasyonda yaptığımız zikir ise kalpte meydana gelecek olan üzüntü ve düşüncelerin uzaklaşmasına destek verir. Zikir, kalbin pasını silmek ile beraber kalbi tertemiz hale getirir. Yabancı meditasyonlarda zikir yerine mantralar kullanılır. Cenab-ı Hak ayeti kerimede onlar ki ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken Allah'ı zikrederler buyurmaktadır. Sufi meditasyonunda yapılan dua ise bir nevi Allah ile irtibattır. Dua, Allahu Teala ile irtibatta bulunmak, ona gönülden yönelmek, meramını vasıta kullanmadan arz etmek demektir. Sufi meditasyonda rabıta ise feyiz alma yoludur. Kalbi uyandırıp kalbin sevgiliye derin muhabbet beslemesi ve bu muhabbet içinde sevginin sıfatlarına bürünmesidir.
Sufi meditasyonun amacı zihnin hayatımıza müdahale etmesine izin vermemek, zihnin sınırlarını aşmak, zincirlerini kırmaktır. Siz de yapmış olduğum meditasyonları deneyimleyerek Sufi yolunda yolculuk yapıp zihninizin sınırlarını öğrenip kendinize dışarıdan bakabilirsiniz. Unutma, bu dünyadaki en büyük özgürlüğün zihnin esaretinden kurtulduğunuz an başladığıdır. Bunun bilincine ulaştığında kendine dikkatli bak ki sen alemin özüsün, kainatın göz bebeği olan insansın sen. Bu düsturu kendinde gözlemleyeceksin. Bu yolda Allah'ı, Allah'ın gösterdiği akılla bilebilmek hakikati olan imani akıla ulaşacaksın. Allah'tan gelen ilmi okuyup, ilahi vasıflarla donanarak Rabbani güzelliklerin lezzetini alacak ve ilahi tecelli nurlarından feyiz alacaksın. Şu an beni ilk defa dinliyorsan, kanalımdaki uygulamaları dinleyerek Sufi meditasyonlarına başlayabilir. Eğer öncesinde dinlemeye başladıysan, bir süre sonra yaşamındaki her şeyden arındığını ve saflaştığını, olaylara daha farklı açılardan baktığını hissedecek, yeni gözlerle görmeyi, yeni kulaklarla duymayı ve yeni ruhsal uyanışlar sağlayacaksın. Bu muhteşem yolculuk sayesinde bilincinizin dar ve karanlık alemine girerek kendinizi tanıyacak, yeni bir benin doğuşuna tanık olabileceksiniz. Bu videonun asıl amacı sizlerden gelen meditasyon yapmak haram mıdır sorusuna cevap bulmak ve yapmış olduğum video içeriklerinden bilgi vermekti. Bu konuya aydınlık getirdikten sonra bundan sonraki çalışmalarımda Sufi nefes tekniği uygulaması ve Sufi meditasyon uygulamalarına nasip olursa devam edeceğim.
Değerli dostlarım, bütünden hissenize düşen lezzete ortak olmak ve kanalımızın büyüyüp daha geniş kitleye ulaşması için ücretsiz abone olabilir ve videolarımı çevrenizle paylaşabilirsiniz. Bir başka programda görüşmek üzere, sizleri en emin olan Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.